Bir boşluğa dalmış giden gözleri, yiten seneleri dünü arıyor.
Cezayir Cengiz'in hazırlayıp sunduğu Aşıklar Kültür Dünyası ekranlarınıza geliyor.
Silinmiş mazinin bütün izleri, hayalinde bir taş anı arıyor.
Aşıklar Kültür Dünyası'nın bu haftaki konukları Aşık Zikri Topal,
Sis duman bürümüş.
Dağlar döndü gonca güle, aman aman ay aman aman ay aman aman ay.
Aşık Hüseyin Karasu
Cezayir Cengiz Kültür Merkezi bu güzel güne hoş geldiniz.
ve şair Mustafa Nârinî.
Yara bende, yargı sende, kırık kalbim sargı sende. Kader bu ya iyi günde, unutursun demedim mi?
Dünyada artık gözüm yok.
Aşıklar Kültür Dünyası, Çarşamba saat 16'da en iyilerin kanalı D Anadolu TV'de sizlerle.
Kimseye yoktur bir sözüm. Sanki kalmamış bir çözüm. Seni çok özledim ana.